Metabolik cerrahi uzmanı Doktor Kerim Güzel. Hocam hoş geldiniz. Kıymetli hocam gelmiş.
Hoş bulduk.
Hocama dedim ki hocam biraz kilo konuşalım. Çokça şeker hastalığını konuşalım. Hocam da dedi ki bir adımla hepsinin üstesinden geliyoruz Allah'ın izniyle. Yeter ki bu adımların ne olduğunu çok iyi bilmesi gerekiyor hastalar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Şimdi öncelikle mesela hep böyle bakarız deriz ki aa sen obez olmuşsun. Obez demek ne demek?
Şimdi obez aslında, şimdi obezitenin kısaca tarifi şu, vücutta fazla miktarda yağ birikmesi.
Kimler obez? Hı.
Yani aldığımız yiyeceklerden aldığımız enerjinin yaktığımız enerjilerden fazla olması ve vücutta yağ olarak depolanması, bu obezite.
Hı hı. Kaç kilo fazlan varsa obezsin hocam?
Şimdi bunu kaç kilo değil de şöyle değerlendirmek lazım. Hepimiz bunu ölçebiliriz basitçe kendimiz. Kilomuzu boyumuzun karesiyle bölüyoruz.
Aa, hocam çok zor o ya.
Çıkan oran, yani 100 kiloysak atıyorum 1.80 boyumuz varsa onun karesiyle 100 kiloyu böldüğümüzde çıkan oran bize obez olup olmadığımızı verecek.
Heh.
Bu nasıl? Bu değer 25'e kadar normal, 25'ten 30 arası kilolu, 30'dan sonrası obezite kabul ediliyor.
Mesela şöyle bir hesaplama yapabilir miyiz hocam? Diyelim ki boyumuz 1.65.
Evet.
Kilomuz kaç olursa biz obez sınırındayız?
Şimdi onu o kişiden kişiye göre değişir.
Ha.
Şimdi 1.65 boyumuz var. Şimdi onu hesaplamamız lazım. Daha doğrusu şöyle 15 birimlik bir fark var gibi kabaca diyebiliriz. Mesela diyelim 1.65 kilomuz varsa 75 kilo civarındaysak biz vücut kitle endeksimiz 30'un üzerindedir takriben. O şekilde bakmak lazım. Yani çok parametre var değerlendirmek için, en fazla güncel kullanan vücut kitle endeksi. Basitçe hepimizin hesaplayabileceği, internete girdiğimizde çok basit şekilde de bulabileceğimiz bir oran bu.
Peki internete girdik, hesapladık.
Evet.
Ya da aynalar bize obez olduğumuzu gösteriyor.
Evet.
Aşırı kilomuz var. Neden kilo bu kadar önemli? Sağlık sorunlarına mı yol açıyor?
Şimdi kilo deyince kilo başlı başına bir aslında problemlerin başlangıcı, ilk adımı diyelim. Eğer biz obezitemiz varsa bizi bekleyen, ileride yaşayacağım birçok sağlık sorunu da bizi bekliyor demek. Bunların başında metabolik sendrom geliyor. İşte hipertansiyon geliyor, diyabet geliyor, yürüme bozuklukları geliyor, iskelet bozuklukları geliyor. Kötü yağ asitleri vücutta birikmesi geliyor. Kalp damar hastalığı. Özellikle kadınlarda yumurtalık, rahim kanserleri, meme kanserleri, evet, kilolu insanlara daha çok gözüküyor.
Kilo değil mi?
Erkeklerde prostat ve kalın bağırsak, rektum kanserleri kilolu insanlara daha fazla gözüküyor. Yani kiloyu çok basite indirgememiz gerekiyor. Şimdi tabii biz az sonra cerrahi tedavisini konuşacağız ya, niye ameliyat?
Hemen konuşalım hocam, hemen konuşalım.
Evet, hem neden? Şimdi bunu deyince bazen insanlar şöyle bizim karşımıza geliyorlar polikliniğe. Yani aslında kilolu bireyi işte en basiti, dün bir yazıştım hasta, Alman bir hasta. Yazışıyoruz. Çocuk 21 yaşında, 189 kilo.
Ben görüyorum sosyal medyadan, yurt dışından o kadar çok hasta geliyor ki hocama.
<laughs> Evet. Evet, çok çok hastamız var yurt dışında. Şimdi düşünün ki 21 yaşında bir insan 189 kilo. Düşünebiliyor musunuz? Yani hayat tamamen onun için çok zor halde. Şimdi ama bunu bizim Türk toplumu ya da bizim toplumumuz onu hasta olarak kabul etmiyor, çevremiz.
Kilo hastalık mı?
Kilo başlı başına bir hastalık.
Yani o yüzden onu mutlaka ve mutlaka tedavi etmemiz gerekiyor. Ha şunu diyebiliriz. Cerrahi tedavi ilk seçenek midir? Asla değildir.
Peki cerrahi tedavide ne yapıyorsunuz hocam? Ben hep onu merak ederim.
Şimdi
Mideyi mi küçültüyorsunuz? Mideyi mi dikiyorsunuz?
birçok yöntem var. Buradaki amaç, cerrahi yöntemdeki amaç alınan kalori miktarını azaltmak bir grup ameliyatlarda. Bir grup ameliyatlarda hem kalori miktarını azaltıp diğer taraftan da emilimi bozmak. Yani yiyeceklerdeki aldığımız kalori ya da emilimi biraz daha azaltmaya yönelik yaptığımız girişimler. Bu grupta hemen şunu belirteyim. Mesela obezite cerrahisi ya da obezite ameliyatları deyince aklımıza ilk gelen ameliyat tüp mide ameliyatıdır. Yani herkesin aklında, yani tıbbi adıyla sleeve gastrektomidir. Biz burada tüp mide ameliyatında resmini de göstereceğim.
Gösterelim mi hocam? Bu ameliyatlar neler?
Evet.
Bakın eğer fazla kilonuz varsa, şeker hastalığınız varsa bu konunun uzmanı şu anda stüdyomuzda sevgili Kerim Güzel hocam.
Şimdi şöyle ekrandan hangi taraf? Şimdi
Gerçekten söylüyorum, sosyal medyadan da takip ettiğim kadarıyla inanılmaz yurt dışı hastası var hocamın.
evet var. Evet.
Şimdi görelim.
Şimdi bakın şuna mı tutalım?
Hocam tam şu kameraya doğru tutarsanız, kilolusunuz, doktora gidiyorsunuz, nasıl bir operasyon sizi bekliyor?
Şöyle. Evet. Şöyle. Şimdi bakın en fazla uyguladığımız ameliyat dünyada ve Türkiye'de tüp mide.
Bu gördüğümüz ne hocam? Bu gördüğümüz midemiz.
Burası midemiz. Midemiz, yemek borumuz, midemiz ve 12 parmak bağırsağımız şurası da.
Tamam.
Bizim burada az önce bahsettik ya, bu ameliyatın bir grubunda alınan kalori miktarını azaltmak. Bakın şöyle kocaman bir midemiz var. Biz bu mideyi şöyle bir muz haline getiriyoruz ki biz yediğimiz miktarı, aldığımız kaloriyi azaltalım. Böylelikle kilo vermesini sağlayalım. Ama iş bununla bitmiyor aslında.
Bir kişinin az yemesini sağlıyorsunuz.
Azlama. İkincisi, kişi yeni midesini tanıyacak, ona göre yaşayacak. Diğer taraftan da bu yeni midesiyle uyum halinde yaşayacak.
Hı hı.
Eğer ne kadar uyum halinde yaşarsa geri kilo almayacak. Yani eski alışkanlıklarına dönmeyi istemeyecek. Yeni midesinin ona el verdiği kadar kalori almaya çalışacak. Yani ben hızlı yiyeyim. Önceden ya, obezlerin çoğu şeydir. Çok hızlı yemek yerler. Çok kalorili yiyecek tüketirler. Yani çok kalori tüketmeyecekler. Çok hızlı yemeyecekler.
Sen istesen de yiyemiyorsun zaten bu ameliyattan sonra.
Ama yine de bir müddet şimdi televizyonda, basında da görüyoruz. Yani insan ameliyat oluyor, geri kilo alıyor. Ama ameliyatıyla uyumlu halde yaşarsa, eski alışkanlıklarını devam ettirmeyi sürdürmezse, yeni midesini ona el verdiği ölçüde yerse, tüketirse mide büyümeyecek ve kilo geri almayacak.
Bu ameliyatın adı ne hocam?
Alışkanlık. Bu tüp mide ameliyatı. Yani sleeve gastrektomi.
Tüp mide.
Bu en sık yaptıklarımızdan bir tanesi. Mesela bir diğeri en sık yaptıklarımızdan bir tanesi bypass ameliyatıdır. Bakın burada, evet, evet.
Bakın bunların da çeşitleri var. İlk gösterdiği tüp mideydi.
Tabii burada hasta bizim karşımıza geldiğinde biz hangi ameliyatı yapacağımız hastayla birlikte karar veriyoruz. Onun öyküsünü alıyoruz, hastalıklarını değerli. Çünkü obezite dediğiniz zaman yandaş birçok hastalığı var. Kalbi var, tansiyonu var, kansızlığı var. Onların hepsini değerlendirip ona.
Bunda ise bakın az önce ikinci grup ameliyat. Hem küçük bir mide yapıyoruz burada. Yani kalori alımını azaltıyoruz. Diğer taraftan da midenin ve 12 parmak bağırsağının ya da ince bağırsağın bir kısmına yiyecek geçişini engelliyoruz ki yediği besinlerden kalori miktarını az alsın diye.
Azaltıyorsunuz. Bunun adı neydi?
Burada gastrik bypass ameliyatları var.
Gastrit bypass.
İki tane var. Genelde RNA gastrik bypass, bir de mini gastrik bypass.
Bunları kime yapıyorsunuz hocam? Gastrit bypass'ı?
Aslında bu ameliyatların hepsini şöyle düşünmek gerekiyor. Obez hastaların hepsine bu ameliyatları yapabilirsiniz ama burada hasta üzerinde özelinde düşünmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Hasta sizin karşınıza polikliniğe geldiğinde ekstra hastalıklarının varlığı, midesinin durumu, genel tetkiklerin durumu hepsini bir araya getirip hastayla birlikte konuşup, çünkü bir grup hastaya tüp mide yapabilirsiniz, bir grup hastaya tüp mide yapamazsınız ya da gastrik bypass yaparsınız ya da bizim daha ileri uç ameliyatlarımız var.
Hı hı. Hı hı.
Onları da aynı şey. Ben size sadece en fazla yapılan iki tanesini göstermiş.
En yaygın olanlardan bahsediyorum.
En yaygın kullanılan iki tanesini göstermiş oldum.
Şimdi mesela bu en yaygın olan iki tane ameliyat, bir tanesi kilo için yapılıyor. Bir de şeker hastaları galiba, değil mi?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Burada şunu artı parantez belirteyim. Bizim kilo için yaptığımız tüm ameliyatlar aynı zamanda şeker hastalığının, eğer obezite ve şeker hastalığı birlikteyse çözüm sağlayacak. Burada çok çözüm sağlayacaklar var az. Yani tüp mide ameliyatı yaptığımızda da kan şekerini kontrol altına almada yardımcı olacak. Ama gastrik bypass gibi ya da ileal interpozisyon gibi, transpartisyon gibi diğer ameliyatlar var. Onları burada zamanımız yok anlatmaya. İnce bağırsağı kullandığımızda orada bir takım hormonların üretimini artırıp uyardığımızda kan şekeri daha fazla kontrol altına, daha kolay kontrol altına almaya yardımcı olacak ameliyatlar var.
Hmm.
Ama bunu dediğim gibi hastayı karşımıza alıp birebir görüşüp ve hastadan ne elde etmek istiyoruz ona bakıp ona göre karar vermek lazım.
Peki mesela şu anda bizi izleyen sevgili seyircilerimiz arasında ilk adımı atmak istiyorlar.
Evet. Evet.
Size başvurdular. Geldik. Bizi nasıl bir süreç bekliyor?
Şimdi bakın ameliyat demekle hemen ameliyat olmuyor. Ya da ameliyat hemen demiyoruz zaten. Bu öncelikle medikal tedavisini tamamlayıp ondan fayda görmeyen hastaları bu gruba alacağız ameliyat için.
Hı hı.
Önceliğimiz değil ameliyat. Ameliyat sonraki seçeneğimiz. Ameliyat kararı verdik. Karşımıza geldi. Biz hastayı değerlendireceğiz. Laboratuvar testlerini yapacağız. Her şeyden önemlisi hastanın kapasitesini ölçeceğiz. Anestezi almaya uygun mu? Kalbinin durumu nedir?
Hı hı.
Akciğerinin durumu nedir? Midesiyle ilgili problemleri var mı? Birçok kanser tabii birçok kanser türü bunlara eşlik ediyor.
Tabii önce sağlık geliyor.
Bizim en çok sık gelenler var mı? Onlara da bakmamız gerekiyor.
Aslında ne güzel bir check-up da oluyor aynı zamanda.
Evet. Çünkü neticede şöyle örnek vereyim. Yeni gelişmiş bir şeker hastalığının altında pankreas kanseri de olabilir. Pankreasın başında kitle de o.
Aa,
O yüzden biz sıkı bir check-up'tan geçirmemiz lazım. Aa, siz kilolusunuz, işte siz de şeker hastalığı hemen ameliyat yapalım değil mesele.
süper.
Mesela uygun hastayı seçip doğru tanıyı koyup bundan yararlanımı artırmak.
O yüzden sıkı kontrollü bir check-up. Bize geldiğinde ve bu problem varsa ameliyat öncesinde problemleri çözüp ameliyat sonrasında çıkacak problemleri en aza indirmek amacımız. O yüzden bize gelecek, bizim yaklaşık bir günümüz ya da 1,5 günümüz çok ciddi check-up'la geçiyor. Hasta biraz sabırlı olacak ve ameliyat bittiğinde taburcu oldu, onun da yüzü gülecek, bizim de yüzümüz gülecek. O yüzden sıkı bir değerlendirme ameliyat öncesi.
Peki ameliyat sırasında, sonrasında, süresinde neler bekliyor bizi? Diyelim ki geldik size. Çok da kiloluyuz. Bir de şeker hastalığımız var.
Evet.
Ondan da kurtulmak istiyoruz. Bir taşla iki kuş vuralım diyoruz. Hem hastalığımdan kurtulayım hem kilomdan. Ameliyata aldınız bizi. Ne hissediyoruz?
Şimdi obezite ya da metabolik cerrahi ameliyatlarının başarısı, şeker hastalığını tedavi etmedeki başarısı %90-95'lere kadar varıyor.
Müthiş.
Hastanın insüline ve ilaca ihtiyacını azaltıyor. Ya bu çok önemli bir şey.
Harika. Çok önemli.
İnsüline ihtiyacını azaltıyor. O yüzden doğru hastayı seçtik.
İnsüline bağımlı yaşamıyorsun yani.
Yani eğer azaltıyor ya da insülin diyelim çok yüksek doz insülin kullanıyor. Siz hastanın ameliyatınızı yapıyorsunuz. Ya insülin hiç kullanmıyor ya da dozu çok düşmüş oluyor. Yani yararlanımı artırıyor.
Hı hı.
Kişi kendi insülini vücudu daha fazla üretir ve yararlanır hale getiriyor ameliyat. Burası çok önemli. Yani insüline karşı tıbbi anlamda söylersek vücudun hassasiyetini bu ameliyatlar daha çok artırıyor. Diğer taraftan kilo da verdiği için insülin direnci de kırılmış oluyor. Böylelikle diyabetin düzelmesinde çok önemli yere sahip ameliyatlar bunlar.
Evet. Şimdi hocam sosyal medyada da işte haberlerde de duyuyoruz.
Evet.
Hep işi ehil ellere teslim etmek lazım.
Kesinlikle.
Dedim ya, hocamın gerçekten bu konuda öyle güzel bir ünü var ki ülkemizde çok başarılı hekimler var. Kıymetli hocam da onlardan bir tanesi. Şimdi bu ameliyatlarla ilgili böyle kirli bilgiler de var dolaşan.
Şimdi öncelikle şu var. Bizim toplumumuzun genel kabulü doktordan ziyade komşuya sorar. Öncelikle arkadaşına sorar. Öncelikle yanlış bilgiyi ortadan kaldırmak için bu işi bilen birine soracağız.
İşin ehline teslim olacaksın tabii.
Mümkünse bu işi, mesela ben genel cerrahım ve obezite bariyatrik cerrahi ile ilgileniyorum. Bu işi obezite ve bariyatrik cerrahi ile ilgilenen cerraha sormanız gerekiyor. Normal genel cerraha da değil. Onun da tamam. Onun da bu konuda ilgili deneyimi kısıtlı.
Ama bu alandaki deneyim çok daha farklı oluyor.
Çok önemli. Neden diyorum? Çünkü çok bilgi kirliliği var. Bilgi kirliliği şunu getiriyor biz. Az önce Alman hasta için örnek verdim. 21 yaşında 189 kilo. Bu çocuk bu. Çocuk yaşta. Şimdi eğer biz yanlış bilgi alırsak ya da yanlış bilgi edinirsek gerçekten ameliyatta ihtiyacı olan insanları korkutuyoruz.
Peki işin ehline geldik.
Evet, evet.
Ameliyata karar verdik. Ameliyatımızı olduk. Ne kadar süre sonra kilolarımızdan kurtuluyoruz?
Şimdi bu bir süreçtir. İlk aylarda genelde bir yıla yaymak istiyoruz. Birden kilosunun tamamını versin istemiyoruz hastanın hiçbir zaman. Bir yıla yaymak istiyoruz. Genellikle bypasslarda bazen 1,5 yıla kadar gidiyor. İlk başlarda, ilk 3 ayda fazla kilomuzun %30'una kadar verebiliyoruz.
Ondan sonra vücut bir duraksama dönemine giriyor ama bir yıl içinde fazla kilomuzun %80'ine kadar veriyoruz. Yani diyelim ki bizim 40 kilo fazlamız var. %80'i nedir bunun? 32 kilo civarındadır. 32 kilo civarını isterse hasta bu ameliyatlarla verebilir ama bir yıl içinde yayarak.
Yayarak veriyoruz onu.
Çünkü bizim bir anda kaslarımız erisin istemiyoruz. Bir anda her şey sağlıklı şekilde yavaş yavaş kontrollü şekilde vermesini istiyoruz.
Hı hı. Daha sağlıklı bir şekilde. Peki bu ameliyatın kanser riski var mı?
İşte tam tersine. Bilinenler en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Obezitenin kendisi kanserojen.
Size anons ettiğimizde en çok gelen soru buydu.
Evet, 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 değil mi?
Kanser riski var mı yok mu?
Evet, tam tersine. Bakın burada yanlış bir algı var. İşte bu da bilen kişiye sorma anlamında dediğim olay o. Obezitenin kendisi kanserojendir. Özellikle bayanlarda meme, endometrium, işte over kanseri bunun için bir örnek sayılır. Erkeklerde prostat ve kalın bağırsak kanseri, insülin direncinden dolayı. Biz onu kırdığımızda tam tersine kanser olma ihtimali olan olayları da engellemiş oluyoruz. Yani biz obezite ameliyatı olduk, kanser oluruz diye olacağız diye bir kaydı yok.
Hı hı.
Çok yanlış bir bilgi bu. Çok kirli bilgi.
Kirli bilgi diyorsun.
Yani neredendir bilmiyorum ama gerçekten poliklinikte belki de en çok sorulan sorulardan bir tanesi bize bu.
Hocam samimiyetinize güveniyorum. Sizden rica ediyorum. Tamam, kanser riski yok. Başka bir riski var mı bu ameliyatların?
Şimdi neticede bu bir ameliyat. Yani her ameliyatın olduğu kadar bunun da riski var. Nasıl bir apandisit ameliyatımızın bir riski oldu ya da bir sezaryanın bir riski varsa tabii.
Yani anestezi aldığınız her ameliyatta bir risk var.
Çünkü Türkçesi ameliyat kelimesinin A'sının bir riski vardır. Bu sezaryen de olsanız böyledir, apandisit olsanız böyledir, katarak ameliyatı olsanız da böyledir.
Hı hı.
Ama aması şu, deneyimli yerlerde çok iyi check-up yapılıp değerlendirilmiş bir hasta, iyi merkezlerde, yani güçlü merkezlerde siz ameliyat yaptığınızda bu ameliyatın riski safra kesesi ameliyatı kadar ya da bir rahim ameliyatı kadar anca riske gebe. Yani ondan fazla bir riski yok. Ama riski sıfır değildir hiçbir zaman. Bir apandis ameliyatının riski sıfır mıdır? Değildir. Ama biz iyi hastayı değerlendirirsek, iyi yönetirsek riski kabul edilebilir düzeyde bir risktir. Şunu da düşünmek lazım. Alacağınız riskle, yani ameliyat sonrası kazanacağınız kazanç, geri kazanım daha önemli.
Daha önemli, doğru.
Şimdi sizin yine geri dönersek 189 kiloluk bir çocuk 21 yaşında, düşünün ki bunun 50 yaşına kadar gidebileceğini. Akciğerden problemlerinden tutun da kalp problemlerine kadar, hipertansiyona kadar bir sürü şikayet.
Tabii. Bir sürü.
Yürüme bu. Belki de birkaç sene sonra yerinden kalkamayacak.
Çok haklısınız.
Yani kazanım riski, biz her zaman riski konuşuyoruz. Yani doğal olarak, ama kazanım tarafını bence asıl o tarafı konuşmak lazım.
Şimdi ben dedim ya az önce, sizi ben sosyal medyadan takip ediyorum.
Evet.
Gerçekten ününüz. Niye bunun altını vurguluyorum? Hocam İstanbul'da değil, Samsun'dan geldi buraya.
Evet.
Allah razı olsun, bizi kırmadı.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hocamın Samsun'dan dünyaya yayılan bir ünü var.
Evet.
Özellikle bu metabolik cerrahi konusunda.
Konusunda. Evet.
Muhteşem bir üne sahip ve verdiğiniz mesela kilo verdirdiğiniz hastalarınız var. Onlara da bir sorayım mesela kaç kilo verdirdiniz şimdiye kadar hastalara?
Şimdi bakın en son bir 200 kiloluk bir hasta ameliyat etmiştik.
Kaç? 200.
200 kiloluk bir genç çocuğumuz, yani genç bir bireydi. 21, 27 yaşındaydı. Şu anda 1,5 senede 100 kiloya indi.
Müthiş.
Müthiş bir rakam. Yani normalde annesi ağlayarak getirmişti onu. Yani kendi ihtiyacını gideremiyor.
Ah canım benim.
Almanya'da yaşayan ama Türk vatandaşı ve Almanya'da yaşayan. Yani düşünün böyle bir hasta. Şimdi onun tamamen hayatı değişmiş oldu.
Burada yaş sınırı var mı hocam?
Yaş sınırı elbette şöyle, genelde bu ameliyatları biz 18 ile 65 yaş arasında öneriyoruz. Ama literatüre baktığımızda 12 yaşından sonra yapılan çocuk yaş grubunda da yapılan hastalar var. Benim de var birkaç tane hastam.
Hı hı.
Bir tanesi intihar eğiliminde olan bir genç kızımızdı. 15 yaşındaydı. Biz çocuk psikiyatristi, çocuk endokrin, anne baba değerlendirip ve çocuğun kilo verdikten sonra hayata tutunuşunu hepimiz birlikte belki ben ameliyat yapmak istemedim.
Hayat.
O çocuğu ameliyatını yapıp doğru iş yaptığımızı görünce, tabii tek başınıza değil, bu komite olarak karar, ekip karar veriyor.
Bir ekip tabii.
Ben çok mutlu oldum. Yani gerçekten çok doğru bir iş yapmışız dedim. Çünkü çocuk çok itilmiş bir çocuktu sınıfta. Şimdi ise hayata tutunan bir çocuk hale.
Hocam Allah razı olsun vallahi.
Genç, şu anda genç kızımız artık. Yani çocuk demiyorum artık.
Ya.
Aradan 6-7 sene geçmiş.